Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıf matematik dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorularını cevaplandıracağız. İsterseniz hemen başlayalım. Birinci sorumuz bir doğruda açı sorusu arkadaşlar. A B paralel D C, D F paralel C E ise X kaç derecedir diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar doğruda açı sorularında biliyoruz ki eğer bize paralellikler verilirse, bakın verilen paralelliklerde büyük ihtimalle biz ne yapacağız? Z kuralını oluşturmaya çalışacağız. Bunun için eksik olan doğrular varsa, yani eksik kalmış doğrular varsa bunları ne yapmalıyız? Hemen tamamlamalıyız arkadaşlar. Bunun için isterseniz şöyle yapalım. İstersek bakın buradan C D doğru parçasını bakın uzatabiliriz. İstersek de bakın buradan F D doğru parçasını uzatabiliriz. İsterseniz biz şu C D doğru parçasını uzatarak hemen sorumuza devam edelim. Bakın bunu uzattığımız takdirde bunun da paralel olduğunu biliyoruz. Bakın burada bir yöndeşlik ortaya çıkacaktır. Yani arkadaşlar buradaki A açısıyla burada oluşan G açısı yöndeş açılardır. Bu yüzden burası da ne olacaktır? yüz on derece olarak bulunacaktır. Bakın daha sonra bir üçgen ortaya çıktı bakın gördüğünüz gibi G D F. G D F üçgeninde iki tane iç açının toplamı komşu olmayan dış açıya eşit olacaktır. Yani arkadaşlar yüz on derece ile yirmi beş dereceyi toplarsak yüz otuz beş derece olacak ve D açısına eşit olacaktır. Daha sonra bakın burada D F ile C E'nin de birbirine paralel olduğunu söylemişlerdi bize. Dolayısıyla arkadaşlar böyle bir durumda bakın buradaki D açısıyla buradaki C açısının toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyorduk. Bu nedenle demek ki yüz otuz beş derece ile x'i topladığımızda yüz seksen derece olması gerekiyor. Bu yüzden arkadaşlar yüz otuz beşi karşıya attığımızda x'in yüz seksen eksi yüz otuz beşten kırk beş derece olduğunu görürüz arkadaşlar. Yani birinci sorumuzun cevabı kırk beş derecedir. Hemen devam edelim arkadaşlar ikinci sorumuzla. Bakın ikinci sorumuz da gördüğünüz gibi ikizkenar üçgenler var. A B C bir üçgen, C A eşittir C B. Bakın C A eşittir C B. B D eşittir D C. Gördüğünüz gibi arkadaşlar B D kenarıyla D C kenarı da eşit. M A C D on iki derece ise B A C açısı yani arkadaşlar X kaç derecedir diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar ikizkenar üçgenlerde biliyoruz ki taban açıları birbirine eşit olmak zorundadır. Yani bakın buradaki A C kenarıyla C B kenarı eğer birbirine eşitse bunların taban açımı, açıları olan A ve B de ne olmak zorundadır? Birbirine eşit olmak zorundadır. Yani arkadaşlar X açı, B açısı da nedir? X derecedir.
Daha sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi D B ile D C kenarları da eşit verilmiş. Dolayısıyla bunların da taban açıları eşit olmak zorundadır. Yani buradaki C açımızda, yani B C D açımızda x derecedir. Daha sonra bir üçgende arkadaşlar az önce de söylemiştik, iki tane iç açının toplamı komşu olmayan dış açıya eşittir. Yani arkadaşlar x ile x'in toplamı iki x'tir ve D açısına eşittir. Evet, burada gördüğünüz gibi A D C üçgenine baktığınızda arkadaşlar burada üç tane açısını da bakın gördüğünüz gibi görüyoruz. Bunların toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. O yüzden ne yapalım? iki x, x ve on ikiyi topladığımızda yüz seksen derece olduğunu gösterelim. Buradan üç x, on ikiyi karşıya yollayalım arkadaşlar. Ne kalacaktır? yüz altmış sekiz kalacaktır. Daha sonra da üçe böldüğümüzde arkadaşlar x'in ne olduğunu göreceğiz? elli altı derece olduğunu göreceğiz. Cevabımız hangisi o zaman? D şıkkıdır arkadaşlar. İkinci sorumuzun cevabı elli altı derecedir. Hemen üçüncü sorumuza devam edelim. Arkadaşlar üçüncü sorumuz aslında bir üçgende açı kenar bağıntısı sorusudur. Hemen bakalım. B A C açısı doksan dereceden büyükmüş. Bakın B A C açısı doksan dereceden büyükmüş. Buna göre x'in en büyük tam sayı değeri ne olmalıdır diyor. Şimdi arkadaşlar bir üçgen sorusunda biliyoruz ki x'in en büyük, en küçük değerleri sorulursa ya da işte hangi aralıkta değer alır gibi sorular sorulursa tabii ki bu üçgende açı kenar bağıntılarıdır ve özellikle de üçgen eşitsizliğini mutlaka kullanmamız gerekir. Şimdi burada B A C açısından bahsediyor arkadaşlar. Yalnız başka bilgiler var, bakın gördüğünüz gibi E D'nin dik olduğunu görüyorsunuz B C'ye. Aynı zamanda bakın B D ile D C'nin de birbirine eşit olduğunu görüyoruz. Yani arkadaşlar burada aslında bir yükseklik var ve bir kenarortay var. O halde biz burada bakın B ile E'yi birleştirirsek, böyle bir birleştirme yaptığımızda arkadaşlar biliyoruz ki eğer bir üçgende hem yükseklik hem de kenarortay varsa arkadaşlar burada hem açıortay vardır hem de ne vardır? İkiz, ikizlik vardır arkadaşlar. Dolayısıyla E C sekiz santimetre ise B E de ne olmak zorundadır? Bu kuraldan dolayı sekiz santimetre sekiz birim olmak zorundadır. Şimdi bakın buradan gördüğünüz gibi A B E diye bir üçgen çıktı. İşte bakın bu üçgende bize sorduğu şey neydi? X'in en büyük tam sayı değeri. O halde ilk önce ne yapalım? Üçgen eşitsizliği yapalım. Burada arkadaşlar üçgen eşitsizliği neydi? Bir üçgende herhangi bir kenar Diğer iki kenarın uzunluklarının farkı ile toplamları arasında olmak zorundaydı. Dolayısıyla arkadaşlar dört ile on iki arasında olduğunu görüyoruz. Ancak bakın bize bir bilgi daha verilmişti. O da neydi? B A C açısının doksan dereceden büyük olduğunu söylemişti. Arkadaşlar B A C açısı doksan dereceden büyükse eğer, yani geniş bir açıysa o halde ne olacaktı? sekizin karesi büyüktür dördün karesi artı x'in karesi olacaktır. Buradan altmış dört büyüktür on altı artı x kare. Buradan bakın on altıyı altmış dördün yanına eksi olarak yollarsam kırk sekiz büyüktür x kare olacaktır. Yani arkadaşlar diğer bir deyişle x kare küçüktür kırk sekiz olmalıdır. Şimdi baktığımız zaman biz x ile alakalı iki tane bilgiye sahip olmuş olduk. Bunlar nedir? Birincisi x'in dört ile on iki aralığında olmasıdır. Diğeri ise karesinin kırk sekizden küçük olmasıdır. Şimdi arkadaşlar eğer x, x denilen bir sayı var bakın. Bu sayının karesi kırk sekizden küçük. O halde bu nasıl bir sayı olabilir? Arkadaşlar bu sayı şöyle düşünmeliyiz. Örneğin hangi sayıdan küçük olmalıdır? Örneğin sekizden küçük desek, bakın yedi verdiğiniz anda kırk sekizden büyük oluyor, olmuyor. O halde arkadaşlar ne olmalıdır? X'in yediden küçük olduğunu düşünmeliyiz. Çünkü bakın yediden küçük olan hangi sayıyı verirseniz verin karesi kırk sekizden ne olacaktır? Küçük olacaktır. Dolayısıyla buradan bu sonucu çıkarttık. Yani x yediden küçüktür. Buradan bakın bir bilgimiz daha vardı. Şimdi bu ikisini birleştirmemiz gerekiyor. O halde x için şunu düşünebilir miyiz? dört küçük, x küçük yedidir arkadaşlar. En son bu sonucu çıkartabiliriz. Bizden istediği neydi? X'in en büyük tam sayı değeriydi. Arkadaşlar dört ile yedi arasında x'in en büyük tam sayı değeri ne olmalıdır? altı olmalıdır. Dolayısıyla cevabımız nedir? altıdır. Hemen isterseniz dördüncü sorumuza devam edelim. Arkadaşlar dördüncü sorumuz gördüğünüz gibi bir benzerlik sorusu. Ee, üçgende bakın temel benzerlik teoremini kullanacağız. Burada K F paralel B C, bakın F E paralel C D. Verilenlere göre X kaç birimdir diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle A B C üçgeninde temel benzerlik teoremini kullanırsak nasıl oluyordu arkadaşlar? Burada dört bölü on eşittir A F bölü A F uzunluğu bölü A C uzunluğu olmalıydı değil mi? Dolayısıyla buradan şunu anlıyoruz. Biz A F'yi arkadaşlar dört K dersek A C'nin ne olması lazım? A C'nin on K olması gerekiyor. Dolayısıyla dört K burada olduğuna göre F C'ye ne kalacaktır?
altı K kalacaktır. Şimdi arkadaşlar A C D üçgenine bakalım. A C D üçgenine baktığımızdaysa yine bakın benzerlik teoremini uyguladığımızda dört K bölü altı K eşittir sekiz bölü X olmalıydı. Dolayısıyla bakın buraya yazıyorum dört K bölü altı K eşittir sekiz bölü X yaparsak K'lar zaten arkadaşlar birbirini götürür. İçler dışlar yaparsanız dört X eşittir kırk sekizden X'in buradan on iki birim olduğunu görürüz arkadaşlar. Yani cevabımız nedir o zaman? C şıkkıdır. Hemen isterseniz beşinci sorumuza devam edelim. beşinci sorumuzda arkadaşlar gördüğünüz gibi diklikler, yükseklikler var. Ee, bakın verilenlere göre diyor B E bir birim, A E dört birim. Buna göre D C kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar burada biz şunu biliyoruz değil mi? Eğer bir üçgende bakın dikten yani doksan derecelik bir açıdan eğer dik iniyorsa burada ne olmalıdır? Öklit bağıntıları olmalıdır arkadaşlar. Yani Öklit bağıntılarını kullanabiliriz böyle durumlarda. Bakın gördüğünüz gibi A D B üçgeninde de bakın bu köşe doksan derece ve bakın doksan dereceden bir yükseklik inmiş. O halde biz şuraya h dersek arkadaşlar Öklit bağıntılarından bakın hemen kullanalım. H kare eşittir dört çarpı birden h karenin dört olduğunu, dolayısıyla h'ın ne olduğunu görürüz. iki birim olduğunu görürüz arkadaşlar. Şimdi burada biz h'ı şurayı yani E D uzunluğunu ne olarak bulmuş olduk arkadaşlar? iki birim olarak bulmuş olduk. Şimdi bizden istediği D C uzunluğu arkadaşlar. Peki burada bakın E B D üçgeninde Pisagor yapalım. Şimdi burası bir, burası iki ise arkadaşlar B D uzunluğunu nasıl bulacağız? Pisagor teoremini yapalım hemen. Ne yapalım? B D'nin karesi eşittir ikinin karesi artı birin karesidir. Dolayısıyla B D'nin karesi buradan dört artı birden beş yapacağı için her iki tarafın karekökünü aldığımızda B D uzunluğunun ne olduğunu görürüz arkadaşlar. Kök beş birim olduğunu görürüz. Daha sonra arkadaşlar aynı şekilde bakın buradaki A E D üçgeninde bir Pisagor yapalım. A E D üçgeninde Pisagor yaptığımızda A D'nin karesi eşittir dördün karesi artı birin karesinden A D'nin karesi eşittir on altı artı birden arkadaşlar ne çıkacaktır? on yedi çıkacaktır. Pardon, şurası iki arkadaşlar. ikinin karesi, özür dilerim. Dolayısıyla on altı artı dörtten yirmi çıkacaktır. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda A D uzunluğu arkadaşlar iki kök beş olarak bulunacaktır. O halde bakın bunu da bulduk. Şimdi sıra geldi D C'yi bulmaya arkadaşlar. Peki biz D C'ye ne diyelim o zaman? X diyelim. D C'ye X dersek ve şimdi arkadaşlar tekrar şu büyük olan A B C üçgeninde Öklit teoremini uygularsak, bakın bunu iki kök beşi H olarak düşündüğümüzde A D'nin karesi eşittir B D çarpı X, e, D C olacaktır. Dolayısıyla bakın tekrarlıyorum. A B C üçgeninde Öklit teoremini uyguluyorum. Yani iki kök beşin karesi eşittir kök beş çarpı x'tir arkadaşlar. Buradan da iki kök beşin karesi neydi? yirmi eşittir kök beş çarpı x. Her iki tarafı da kök beşe bölersek buradan x eşittir arkadaşlar. Bunu eşleniğiyle çarpacağız tabii ki. Yani yirmi kök beş bölü beş olacaktır. beşler de sadeleşirse cevabımız dört kök beş olarak bulunacaktır arkadaşlar. Yani cevabımız C şıkkıdır. Hemen altıncı sorumuza bakalım. altıncı sorumuz arkadaşlar bir e, açıortay sorusu. Gördüğünüz gibi A B C üçgeninde A D A'nın iç açıortayı diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar A D iç açıortay. Diğeri A E de A'nın dış açıortayı diyor arkadaşlar. Bakın burada bir dış açıortay da var. Buna göre verilenlere göre x kaç santimetredir diyor. Şimdi arkadaşlar iç ve dış açıortayın aynı anda olduğu sorularda genellikle önce iç açıortay teoremini kullanmamız gerekir. Şimdi burada A B C üçgeninde iç açıortay, bakın burası bir iç açıortay. İç açıortay görünce nasıl bir e, kural vardı arkadaşlar? Teoremimiz neydi? Burada A B bölü A C eşittir iki bölü bir'dir. Yani arkadaşlar eğer burası ikiye bir ise buralarda ikiye bir olmalıdır oranları. Dolayısıyla buraya iki K, yani A B uzunluğuna iki K, A C uzunluğuna da bir K diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar gelelim dış açıortay. Bakın dış açıortayı kullanmak istersek de dış açıortay teoremini uygulayalım o zaman. Neydi? Ee, bakın dış açıortayın olduğu taraftan başlıyorduk. X bölü tamamını alıyorduk. Yani x artı üç eşittir. Daha sonra arkadaşlar k bölü iki K alıyorduk. Buradan da k'lar birbirini götürür. Bakın içler dışlar yaparsak iki x eşittir x artı üçten. X'i de eksi olarak karşıya yollarsak x'in üç santimetre olduğunu buluruz arkadaşlar. Yani cevabımız B şıkkıdır. Hemen yedinci sorumuza devam edelim. Arkadaşlar yedinci sorumuz bir kenar ortay sorusu. A B C bir dik üçgen. Bakın A B diktir A C'ye, A G dört santimetre, A C altı santimetre. Buna göre bakın G diyor, G noktası A B C'nin ağırlık merkezi olduğuna göre alfa kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar eğer ağırlık merkezinden bahsediyorsak ağırlık merkezi biliyoruz ki bir üçgendeki kenar ortayların kesiştiği noktadır arkadaşlar. Yani biz burada yarım kalmış olan şu bakın çizgiyi bu doğru parçasını uzatırsak bu kesinlikle nedir? Bir kenar ortaydır. Çünkü arkadaşlar ağırlık merkezi neydi? Kenar ortayların kesiştiği noktaydı. Dolayısıyla bakın bir kuralımız daha vardı. Ağırlık merkezi ile ilgili şunu bilmeliydik. Bakın tabandan yukarıya doğru bire iki oranı vardı. Yani yukarısı dört ise arkadaşlar şuradaki buraya ben F diyorum. F G uzunluğunun ne olması gerekir? iki santimetre olması gerekir. iki birim olması gerekir.
Peki o halde A F uzunluğu ne oldu şu anda? altı santimetre oldu. Arkadaşlar bu bir dik üçgen. Bakın dik üçgende biliyoruz ki muhteşem üçlü diye bir özelliğimiz, kuralımız var. Yani arkadaşlar bir dik üçgende eğer kenarortay varsa bakın şu A F, B F ve F C üçü birden birbirine eşit olmak zorundaydı. Hatta biz buna ne diyorduk? Muhteşem üçlü diyorduk. Yani arkadaşlar A F altı birimse B F ve F C de altışar birim olmak zorundadır. Tekrarlıyorum, muhteşem üçlüden dolayı. Şimdi arkadaşlar bize gele-, gelelim sorumuza. Bakın alfanın kaç derece olduğunu soruyor bize. Baktığımızda arkadaşlar alfa gördüğünüz gibi bu bir dik üçgen. Bakın dik üçgende alfanın karşısı altı santimetre, doksan derecenin karşısı ise on iki santimetre arkadaşlar. Şimdi bakın özel üçgenlerimiz vardı bakın açılarına göre. Neydi bunlar? otuz altmış doksan gibi özel bir üçgenimiz vardı. Hemen hatırlatalım. Böyle bir durumda arkadaşlar otuz altmış doksanın özelliği neydi? otuzun karşısı kaç birimse doksanın karşısı bunun iki katıdır. altmış derecenin karşısı da bakın otuz derecenin karşısındakinin kök üç katıdır. Dolayısıyla eğer bakın burada olduğu gibi bir kenar uzunluğu bakın altı iken doksanın karşısı da eğer on iki oluyorsa arkadaşlar ve bu bir dik üçgense kesinlikle arkadaşlar alfa burada o zaman ha, kaç derece olmak zorundadır? otuz derece olmak zorundadır. Tekrarlıyorum neden? Çünkü bakın otuz derecenin karşısındaki kenar neyse doksanın karşısı onun iki katı oluyordu. Dolayısıyla alfa burada kaç derecedir? otuz derece olmak zorundadır. Hemen devam edelim arkadaşlar. sekizinci sorumuzda. sekizinci sorumuz bir üçgende alan sorusu. Bakın B A C bir dik üçgen. E, C E uzunluğu B E'nin üç katıymış. Yani arkadaşlar e, C, C E uzunluğu B E'nin üç katıysa şöyle mi diyelim, B E'ye K diyorsak C E'ye ne diyebiliriz? üç katı olduğu için üç K diyebiliriz. Bakın bu verilenlere göre bakın A C'yi altı birim, altı santimetre. Bakın B D'yi de altı santimetre vermiş ve bizden alan B D E yani arkadaşlar taralı alanı istiyor. Şimdi arkadaşlar biz üçgende alanı biliyoruz. Üçgende alan eğer yükseklik verildiyse arkadaşlar nedir? Taban çarpı yükseklik bölü ikidir. O zaman şöyle düşünelim. Benim taradığım üçgene bakın arkadaşlar. Şunun tamamına yani alan D B C'ye bakalım. Alan D B C üçgenine baktığımızda arkadaşlar bunun bakın tabanı altı, yüksekliği de altı olarak verilmiş. Dolayısıyla altı çarpı altı bölü ikiden on sekiz santimetre kare olarak bakın bu üçgenin alanını bulabiliriz. Şimdi bakın bu taralı alana ben A desem, bunun alanı A olsa arkadaşlar biliyoruz ki üçgenlerde Eğer yükseklikler aynıysa tabanlarla alanlar doğru orantılıdır. Yani arkadaşlar eğer B E bir K iken E C üç K ise alanı eğer B D E'nin A ise D E C'nin alanında ne olmak zorundadır arkadaşlar? üç A olmak zorundadır. Çünkü yükseklikleri aynıdır arkadaşlar. Dolayısıyla şu anda ben bakın B D C'yi on sekiz olarak bulmuştum. Yani arkadaşlar toplam dört A. dört A'yı ben on sekiz santimetre kare olarak bulduysam her iki tarafı dörde böldüğümde arkadaşlar A'yı on sekiz bölü dört, yani sadeleştirirsem A'yı dokuz bölü iki santimetre kare olarak bulurum. Zaten bizden istediği arkadaşlar A'ydı. Dolayısıyla cevabımız nedir? E şıkkıdır. Yani dokuz bölü iki santimetre karedir. Hemen arkadaşlar dokuzuncu sorumuza devam edelim. dokuzuncu sorumuz arkadaşlar gördüğünüz gibi dik üçgende trigonometrik oranlarla ilgili bir soru. Şimdi bakalım ne diyor? Kemal'in kullandığı penaltı vuruşunda top yerle on iki derecelik açı yaparak A noktasına çarpıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi topa vuruyor. Bakın on iki derecelik bir açıyla A noktasına çarpıyormuş. Bu gördüğünüz gibi bir kale. Direğin yüksekliği üç virgül dört metre olduğuna göre top direğe çarpana kadar havada kaç metre yol alır diyor arkadaşlar. Yani buradaki bakın şuraya bir harf verirsek eğer F ile A arasındaki uzaklığı istiyor arkadaşlar bizden. Gördüğünüz gibi burası bir dik üçgen arkadaşlar ve bizden bakın bize bir açı vermiş, on iki derecelik bir açı. Ve bakın bu dik üçgene baktığınız zaman arkadaşlar şöyle bir şey fark etmeliyiz. Bize verilen açının bakın karşı dik kenarını vermiş ve bizden hipotenüsünü istiyor gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar verilenlere göre karar vermemiz gerekiyor. Eğer bize verdiği açının bakın karşı dik kenarını verip hipotenüsünü veriyorsa biz ne yapmalıyız? O açının sinüsünü kullanmalıyız. Çünkü arkadaşlar bir açının sinüsü neydi? Karşı dik kenar bölü hipotenüstü. Eğer örneğin burada bize bakın şuradaki uzunluğu verseydi, yani komşu dik kenarı verseydi o zaman ne yapardık? Kosinüsü kullanırdık. Ancak burada verilenlere göre bizim ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? on iki derecenin sinüsünü almamız gerekiyor. Bakın eğer bunun sinüsünü alırsak karşı dik kenar bölü hipotenüs, yani üç virgül dört bölü ki hipotenüs zaten bizim aradığımız uzaklık şu anda. Bakın buradan sin on iki dereceyi bize kendileri ne yapmış? Parantez içerisinde vermiş. Sin on iki neye eşitmiş arkadaşlar? bir bölü beşe eşitmiş. O halde bir bölü beş eşittir üç virgül dört bölü x'ten içler dışlar yaparsak x'i bakın çarptığınızda on yedi metre olarak buluruz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız hangisidir? A şıkkıdır. Hemen son sorumuza devam edelim.
Arkadaşlar son sorumuz bir veri sorusu. Hemen bakalım. Bazı bakın e, elemanlar vermiş. on, yedi, on dört, yirmi dört, yirmi iki, otuz, kırk. Veri grubu için aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? bir. En büyük değer kırktır. iki. Açıklığı otuzdur. üç. Medyan yirmi dörttür. dört. Aritmetik ortalaması yirmi birdir. Şimdi arkadaşlar bize böyle elemanlar verdiği zaman bizim ilk yapmamız gereken şey bunları küçükten büyüğe doğru sıralamaktır. Şimdi bakın bize şu an karışık verilmiş. Hemen küçükten büyüğe doğru sıralayalım. En küçüğü kimdir? yedi. Bakın sonra on. Sonra kim? on dört. Sonra kim? yirmi iki. Bakın yirmi dört. otuz ve kırk olarak bakın kaç tane terim vermiş bize bakın. yedi tane terim vermiş. Şimdi hangi değer doğru? En büyük değer kırktır diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en büyük değer kimdir? kırktır. Dolayısıyla bir doğrudur. Açıklığı otuzdur. Arkadaşlar açıklık demek en büyük değerle en küçük değer arasındaki farktır. Yani kırk eksi yedidir açıklık. Peki kırk eksi yedi ne yapacaktır? otuz üç yapacaktır. Peki burada bize ne vermiş arkadaşlar açıklığı? otuz olarak vermiş. Yani bu yanlış bir bilgidir. Devam edelim. Medyan yirmi dörttür. Arkadaşlar medyan e, verilen terimler küçükten büyüğe doğru sıralandığında tam ortaya denk gelen terimdir arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz burada yedi tane terim var. O halde ilk üç son üç diye düşündüğümüzde bakın tam ortaya kim denk geliyor? yirmi iki arkadaşlar. Yani medyan yirmi dört değil yirmi ikidir. Bu yanlıştır. Aritmetik ortalama yirmi birdir diyor arkadaşlar. Aritmetik ortalama neydi? Bütün verilen terimleri toplayacağız arkadaşlar. Hemen hepsini toplayalım. Daha sonra arkadaşlar kaç tane terim varsa ne yapmalıyız? Bölmeliyiz. Bakın burada yedi tane terim var. Hemen bunları topladığımızda arkadaşlar, topladığımızda bunun sonucu yüz kırk yedi yapacaktır. yüz kırk yediyi de yediye böldüğümüzde aritmetik ortalamayı yirmi bir olarak buluruz. Yani arkadaşlar bu da doğru bir bilgidir. O halde hangileri doğrudur? bir ve dört doğrudur arkadaşlar. Evet, böylece bu sınavımızın da sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize çok çok başarılar diliyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.